Merhabalar millet, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere şu an karakterimizin üzerinde bir sansür var. Ve göremiyorsunuz şu anda karakterimizi. Neden göremiyorsunuz? Hemen bundan bahsedeceğim. Ee, ölümcülümüzü değiştirdik arkadaşlar. Ve ben bundan bir yaklaşık iki veya üç video önce şöyle bir şey söylemiştim ilk ölümcülü aldığımız zaman. Bu idarelik bir ölümcül demiştim ve ileride bunu değiştireceğiz demiştim. Ama asla elite kaçmayacağım. Hani elitten kastım e, şöyle bir şey değildi yani otuz S T R, işte on I P absorbe, on beş ok, yani böyle değildi. Elitten kastım hani arkadaşlar böyle balina kemiği yansıtıyor, işte kül yağmuru yansıtıyor falan. E, bundan bahsetmiştim ve şöyle demiştim. Asla ve asla kül yağmuru yansıtılmış bir zırh almayacağız mesela demiştim. Yani örnek, örnek vermiştim kül yağmuru zırhı üzerinden. Ve şu anda hemen sansürü kaldıralım. Görmüş olduğunuz üzere üzerimizde bir zırh var. Şöyle bir zırh, ışıklı mışıklı, elektrikli bir zırh. E, artısı birazcık düşük olduğu için o kadar fazla tabii ki de elektrik vermiyor ama olsun. Şöyle hemen ölümcülümüzü göstereyim arkadaşlar. on I P absorbe, otuz S T R ve bir buçuk K I P'si var. Tabii ki de sadece yansıtması için de almadım bunu. E, Efsunları da gerçekten güzel. Tek eksiği elli S T R değil otuz S T R ama yine de bizi idare eder ki yani idare, idareden de daha üste gider. Çünkü gerçekten elit bir zırh. Yansıtması da çok hoşuma gitti benim. Yani söylediğim sözü birazcık yemiş gibi oldum ama ben orada sadece örneklendirme yapmıştım. Ve kelepirden buldum. E, kaç won olduğunu söyleyip söylememem pek de önemli değil ama hani bütçemizi çok sarsmayacak derecede bir item oldu. Böyle söylesem yani anlatmış olurum. Açıklamış olurum daha doğrusu. Şöyle onun haricinde güzel bir tane daha tılsım aldım. Şöyle hemen göstereyim.
Ananı avr ananı sikeyim.
yirmi beş karanlık direnç, otuz böcek, iki bayılma, artı bir şimşek tılsım arkadaşlar. Bunu da yine kelepirden güzelden aldığımı düşünüyorum. Hani bazı arkadaşlar şey diyebilir. Hani ayranı yok içmeye, tahterevanla gidiyor sıçmaya gibi bir söz vardı galiba. Bunu benim için kullanabilirler. Ama olsun. Ben bu oyunu oynuyorum ve bu oyundan zevk alıyorum. Ee, böyle itemleri aldığım için de mutluyum. Hani ileriye doğru belki de her item böyle güzel itemler olacak. Belki de bunu daha da geliştireceğiz. Mesela yani on I P absorbe otuz S T R değil de elli S T R olacak. Kül yağmuru zırhı artı dört yansıtma değil de belki artı altı olacak.
Ah, ah. Bak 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 bak.
Bak.
Hani belli olmaz yani. Ki güzel bir item bulabilirsek, hoşumuza giderse ve o zaman paramız varsa tabii ki de itemlarımızı değiştiririz. Hem sizin de böyle hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Görüntü olarak da hoş bir görüntüsü var. Hani insanların içini ısıtan cinsten. Ben böyle arkadaşlarımızı izlediğimiz zaman, e, izlediğim zaman daha doğrusu böyle itemleri onlarla gördüğüm zaman mutlu oluyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Hızlıca videomuza geçelim. Bakalım bu videoda neler yapacağız. Çok uzun tutmayacağım bu videoyu. Belki on, belki on beş dakika olur. E, bakalım neler yapacağız bu videoda. Beyler hazır bu kadar item yapmışken dedim bari geleyim. E, Kızıl'da bir metin keseyim, bir eldiven düşürmeye çalışayım dedim ama çok da bir fark olmadı. Zaten çok da fark olmasını beklemiyordum. E, çünkü tılsımın burada hiçbir önemi yok. Burada sadece galiba dünya direnci birazcık işe yarardı. Bakayım. Aynen, bunlarda toprak tılsım var. Dünya direnci ve toprak tılsımı olmuş olsaydı işe yarardı diye düşünüyorum burada ama şu anlık buradaki ne böceğin burada bir işe yarar yanı var, ne karanlık direncinin ne de şimşek tılsımının kendisinin bir burada yararı var. Yani burada da çok fazla değişen bir şey yok. Ekstradan korunma taşımız e, artı dört oldu. Bir de otuz S T R geldi. Çok büyük bir fark olması tabii ki burada beklenemez. Ama şöyle bir şey yapacağım. Bu videoda karakterimizi örümcek zindanına çıkaracağım. E, birisine kastırmayı düşünmüyorum. Belki alabilirsem beyaz şebnem alırım. Yüzlük. E, pelerin atabileceğini düşünmüyorum ikinci katta bu karakterin ama en azından şöyle bir e, dört beş tane grubu toplayabileceğini düşünüyorum şebnem alırsak. Şebnemsiz de deneyeceğim tabii ki. Şebnemsiz de herhalde en fazla bir iki grup falan kesebilir diye düşünüyorum şu savunmasıyla. E, karakteri orada bir elli beşe atmayı planlıyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Bu video içerisinde büyük ihtimalle elli beş oluruz. Ya da en azından şöyle bir elli iki elli üçe geliriz. Artık benim, e, dayanma gücüme bağlı. Ben çünkü çok, e, sevmiyorum karakter kasmayı. Ya bu karakter bu levelde neredeyse zaten hep, e, otomatik kasılarak geldi. O yüzden bakalım, e, neler olacak, e, örümcek zindanına çıkardığımız zaman onu görmüş oluruz. Bu metini de keseceğim. Ondan sonra başka bir metin kesmeyeceğim burada. Şöyle metnin son canlarına gelelim. Ondan sonra ben kaydı yeniden açarım. Bakalım eldiven alabileceğiz mi? Evet beyler. E, metnin canını bayağı bir indirdik. Bu kadar canı kalmışken bir tane sığır arkadaşımız geldi
Benim beynim yok.
ve metne dalmaya başladı. Şimdi yani sövsem değmeyecek gerçekten yani. Al kıçına sok metni kardeşim ya. Çok da önemli değil yani. Bu kadar istiyorsan al kıçına sok o metni sen. Ya aç gözlü bu pezevenkler, yemin ediyorum aç gözlü ya. Şimdi arkadaşlar hani bu Şeyde general falan açanlar var ya, general açıyorlar, cadı açıyorlar falan. İşte onlar böyle kişiler, böyle gavatlar. E, bunlar yani iki M üç M için her boku yapan sığırlardır bunlar. Hani ta beni şurada gördü, anasının amından dolaştı buraya geldi bu. Tövbe tövbe. Her neyse zaten sabah başladık kesmeye, akşam oldu. Bir de bu gavat geldi. İyice sinirlerim bozuldu. Hızlı bir biçimde şeye geçelim. Nereye geçecektik? Örümcek zindanına geçelim. Orada karakterimizi kasalım bakalım.
Two thousand years later.
Evet beyler, görmüş olduğunuz üzere şu anda karakterimiz elli beşinci seviyeye ulaşmış durumda. Ve elimizde dolunay yok. Ayakkabımız da artık yok.
Aga be İsmail abi yak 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 ananı.
Ya onlara elveda demek zorunda kaldık. Çünkü bu karaktere çok fazla bütçe ayırdım ve ticaret karakterimdeki para suyunu çekmiş durumda. E, ticaret de yapmıyorum bayağı zamandır çünkü satılacak fazla itemim vardı ve ticaret yapısım da yoktu çünkü uzun süredir ticaret yapıyorum. Onları sattık. E, ayakkabı daha satılmadı. Ayakkabı daha satılacak. Yine kaç wonluk bir bütçemiz oluşur? Yani aşağı yukarı şöyle bir on üç on dört won, belki on beş won'a yaklaşır diye düşünüyorum bütçemiz. Şu anlık sekiz won gibi bir nakdi var. O parayı da e, ayakkabıya yatırmak istiyorum ama öyle on beş wonluk falan bir ayakkabı almam. Ki zaten on beş wonluk bir ayakkabı da yani öyle bir ayakkabıyı almakta mallık olur diye düşünüyorum. E çünkü cennet kolye ve cennet bilezik gibi ömürlük gitmiyor bu anlık ayakkabılar. Sadece altmış bir leveldeki arkadaşlar kullanıyor. Bizim de yapacağımız gibi. Yani kısa süreliğine şöyle geçici bir şey alırız kritik E P'li. Şöyle hidra sandıkları topladım. Bir tane nemere yumurtam vardı pazar karakterimde satılmaya bekleyen. Satılmadı. Ben de açayım dedim. Biliyorsunuz ben yumurtaları açmayı çok seviyorum. Çünkü pet tipi altı bir şöyle elit bir şey çıkarmak istiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Şunları hızlı bir biçimde açalım bakalım. Bir tane büyülü metal diyecektim ve büyülü metali aldık. Gayet güzel. Ee, buradan şu anda kârdayız. Büyülü metaller bir on on M'den gidiyor. Bunlar da bizim kârımızda. Nemere yumurtasını hemen açalım. Yine ceviz koyalım. Ya da ceviz koymayalım. Her zaman ceviz koyuyorum. Bu sefer ne koysak? Kestane falan mı koysak acaba?
Senin kafanı sikeyim.
Ya da şöyle sevdiğim güzel bir tane e, meyvanın ismini koyayım. Nar da nar. Tamam hadi nar olsun. Narı çok severim. Ama narın ismi kısaymış. Limon koyalım. Limonu da severim.
What the fuck?
Limon. Gayet güzel. Küçük nemeremiz yumurtadan çıktı. Şöyle tık hemen. Ee, küçük gibi herhalde. sıfır o sıfır iki ölü başladı. Pet tipi dört. Ama yine de bir iş yapmaz. Söylediğim gibi bu önceki videomdan da bahsetmiştim. E, Razador yumurtaları, nemere yumurtaları gerçekten çok fazla kombinasyonun bir araya gelmesiyle güzel şeyler ortaya çıkarabiliyor. Sadece melev yumurtaları e, ne oluyor? altıda birlik bir şans veriyor size. En fazla şansı onlar veriyor zaten. E, pet tipi zaten üç çıkıyor. E, günlerinin de pek bir önemi olmuyor aslında onların. Yani bunları açmak çok mantıklı değil ama olsun. Denemiş olduk şansımızı. Bizim zaten <coughs> e, Razador'umuz duruyor. Dördüncü seviye Razador'umuz. Bu bizi idare eder. Güzel oldu. Kâr ettik. Devam edelim bakalım. Karakterimize bir anka ayakkabı ayarlayalım. Ondan sonra e, level silahını kullanacağım. Uzun bir süre. elliyi, ondan sonra altmışlığı. İleriye doğru da zaten bir tane silah yaparız kendimize illaki. Şimdilik bütçemizi farklı yerlere e, ayırmamız gerekiyor. Devam edelim bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz üzere örümcek sınırına geldim. Karakterimizi deneyelim istedim. E, karakterimize neler aldım? Çok bir şey almadım. Şöyle bir üç efsunlu bir anka ayakkabı aldım artı dokuz. Yani günlerdir arıyorum. Şöyle artı yedi bir buçuk K P'li ya da artı sekiz bir buçuk K P'li, iki K P'li ya da artı dokuz elit bir şey olsun parasını vereyim diyorum. Yok, o da yok. Yani serverda bir türlü adam akıllı bir anka ayakkabı bulamadım. En sonunda dedim gideyim e, değişmeli kalayım dedim. Değişmeliğini de bulamadım. üç efsunlusunu buldum. Buna da artık arttırmasını falan atarız. E, kendimiz efsun deneriz. Onun haricinde e, level silahını aldım. E, başka da gösterecek bir şey yok. Belki bileziği göstermemiş olabilirim. Bayağıdır duruyordu bu. Onun haricinde şöyle bir tane on E P absorbeli kostüm aldım. E, çok kelepirden buldum gerçekten. altmış M'den aldım. Zaten bunun hani efsunsuzları zaten altmış beş yetmiş M. Gayet iyiden aldım. Şöyle örümcek zindanı üçüncü katın galiba bu ya en büyük odası ya da şuradaki en büyük oda. Bütün C'leri dolaştım. Bu arkadaş da gelip şimdi kesinlikle burada bir pelerin atacak. Aynen. Burada ben varım işte ya. Git kırk tane oda var anasını satayım. Şurada bir tane pe-, ha, yattı bir de bak bak.
Got him! <laughs> Got him! <laughs>
Yani kırk tane oda var kardeşim. Şurada bir tane pelerin atacağım videoda. Ondan sonra gideceğim ya. En küçük odaya da giderim ben. Benim için sıkıntı değil de bir sal be. Şöyle bir tane pelerin atsam bunların canları nasıl? Canları iyi. Hadi bir tane de pelerini biz atalım bakalım. Biz kesebiliyor muyuz?
Geldim beyler, havayı tazeledik. Bir arkadaş çekiyor yatıyor. Bir ben çekiyorum yatıyorum valla. Gayet güzel. Şöyle bunu çağırdım. Ee, savunmalı şeyi de bastım. Şöyle hepiniz gelin bakayım. Şöyle burada kesebileceğim mi? İ P absorbem var. Eğer vurabilirsem keserim diye düşünüyorum. Aynen yok. Yatıyoruz abi. Üçüncü kat için şu anda savunmamız gerçekten çok düşük. Ben e, hiç deneme yapmamıştım burada ama yatıyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. E, burası için neler gerekiyor? Tabii ki de artı dokuz bir kalkan gerekiyor ki onu da aldım zaten şöyle. Ama yine gördüğünüz üzere sersem yok. Ben sersem sevmiyorum kardeşim.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste bu viteste böyle.
E, on beş bloğu var yine. Şöyle şunları keselim ama bunları keserim diye düşünüyorum. Aslında e, yatmaması lazım ya. H P absorbem çok fazla. on H P absorbe burada var. Şurada da o H P absorbe var on. E, onun haricinde şurada da bir on H P absorbe var. otuz. E, hasarım da gayet yerinde. Biz neden yatıyoruz anlamış değilim ya. Yani savunmamız çok düşük işte. Üçüncü katın e, en önemli gerekli şeyi yani savunma. Bizde yok ama şunu da bassam yok. Bu işlemiyor. İkisi birlikte işlemiyor. Her neyse ben artık ikinci katta e, kasacağım çarımızı. altmış bir level'e atacağım. altmış bir levelden sonra zaten burada rahat bir biçimde pelerin atarız kalkanı taktığımız zaman. Bir de korku maskesi alacağız zaten. Savunmalı bineğimiz olmasa bile rahat bir biçimde burada pelerin atabilecek duruma geliriz arkadaşlar. İkinci katta yine videoya girerim ama orada rahat bir biçimde kesiyoruz zaten. Ama yine de size hemen göstereyim orada. Evet beyler, geldik ikinci katın en büyük odası burası galiba. Ben öyle biliyorum. Belki de şu yan tarafta olabilir. Her neyse. Burada bir pelerin atalım bakalım. Rahat bir biçimde dayanabileceğimi düşünüyorum ama ortada dayanabilir miyim onu bilmiyorum işte. Ama dayanıyoruz aynen. Dayanıyor muyuz? Yani ortada birazcık sıkıntılar yaşayabiliyor karakter. Ee, şu zehir çok fazla bozuyor galiba bizi ya. Çünkü savunmamız yok. Bizim e, zaten burada ana dayanma kaynağımız e, gelen H P absorbe. otuz H P absorbe sayesinde burada dayanabiliyoruz. Zehri yediğimiz zaman da H P absorbenin büyük bir kısmını engelliyordur diye düşünüyorum. Bu yüzden sıkıntı oluyor ama yine ben burada rahat bir biçimde karakteri kasarım beyler. Neyle kasacağım? Yabi aldım. İki tane yabi aldım. E, tecrübe yüzükleri aldım birkaç tane. Onun haricinde de başka bir şey zaten basmayacağım. E, şu nerede o? Yukarı tarafa giden bilgelikler var ya beyler. Şu anda siz görüyorsunuzdur büyük ihtimalle, ben göremiyorum.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Her neyse işte onlardan basmayacağım. Ha, şuradaymış dört tane. Onlardan basmayacağım. Onları ileriki leveller için saklayacağım. E, lafı fazla uzatmayayım. Ben burada karakteri kasmaya başlayayım. altmış bir levele getirelim. Sonra altmış bir leveldeyken bir de Şahin kalkanı takarak üçüncü katlı denemesini yaparız. E, bakalım sersemlik olmadan orada dayanabileceğiz mi? E, bunu göreceğiz ve bineğin de olmadığını yine hatırlatayım. Bineğimiz yok. Şöyle hiçbir işe yaramayan bir bineğin üzerinde kesiyoruz. Denemelerini yapacağız bakalım. altmış bir level yaptık karakterimizi gördüğünüz üzere. Şöyle ekstradan bir tane keten kemer çektim yetmiş yirmi pazardan. E, şimdi de geldim. Birazcık metin farmlayacağım burada. Bunun nedeni de bugün e, arttırma kağıdı etkinliği var. Şu üç Efsun'lu anka ayakkabımızı, ayakkabımızı hızlı bir biçimde e, beş Efsun yapalım istiyorum. Yani aslında daha önceden gelebilirdim. Etkinlik üç saattir açık. Şu an droplar açık üç saattir ama yani site eldivenimiz yok. Şuradaki eldiven yok. O yüzden düşmez diye gelmek istemedim. Son bir saat kaldı. Birazcık da deneyeyim dedim. Belki düşer, bir tane atarız. Tak diye gelir dedim. Ha, belli olmaz bu işler. Ee, hiçbir şey atmadı. Bunun da götüne girsin. Bok var, gelip metne dalıyorsun. Sığır herif. Ağzını yüzünü sik. Gençler, bir tane daha metin buldum. Metin bulmakta gerçekten zorlanmıyorum ama kanal atıyorum yani e, video başlangıcında, yani metin kesmeye başladığımızda galiba saat yediye yirmi mi yediye on beş mi o civarlarda bir şey geçiyordu. Şu an üçüncü metin olması lazım ya da en fazla dördüncüdür. Şu anda e, yedi kırk beş oldu arkadaşlar. Yani o kadar geç giriyor ki anlatamam size. Hani video falan izliyorum. E, YouTube'dan video açıyorum, izliyorum. Video bitiyor, anca girmiş oluyor. Bu yüzden çok sıkıntı. E, daha fazla kanal atmayı düşünmüyorum. E, C dörtte sadece bir Doyun Pepper'a gideceğim, o kadar. Başka da bir şey yapmayı düşünmüyorum. Şöyle az bir canı kaldı. Hemen keselim. Daha demin e, şeyi açmamışız. O yüzden bir kere yattık. Şöyle hemen kestik.
Yine hiçbir şey atmadı. Dediğim gibi kanal değiştirmeyeceğim bu sefer. Direkt gideceğim. Doyum Paper'da metin bulabilirsem keseceğim. E, bulamazsam zaten videoyu kapatacağım beyler. Evet beyler, gördüğünüz gibi Doyum Paper'dayım. Burada da birkaç tane metin kestim. Ama içeriğinden fazla bir şey alamadık yine. E, çünkü eldivenimiz yok söylediğim gibi. Son bir üç dakikası kaldı. Daha fazla da ben e, zorlamanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum çünkü e, kanal atsam zaten üç dört dakikası kaldı. üç dört dakikada oyuna girmeyecek. Hiç gereği yok. Burada videoyu bitiriyorum. E, bir dahaki videoda e, Anka ayakkabımızı, ayakkabımızı beş Efsun yapıp Efsunlarız. E, onun haricinde bir tane artı dokuz korku maskesi almayı planlıyorum.
Onun haricinde neler yaparız bilmiyorum. Çok fazla bir bütçemiz kalmadı. E, büyük ihtimalle bundan sonraki videodan sonra ticaret videosu gelecek ve ondan sonra şöyle bir yaklaşık bir iki hafta kadar ticaret videoları üzerinden gitmeyi planlıyorum. E, ve ticaret videolarından gideceğiz ama şöyle gideceğiz. Mesela bir won'la başladık. E, o videoda onu beş won yaptık, altı won yaptık. Bu sefer o beş altı won ticaret değil, farklı bir şeyle kullanacağız. E, mesela sandık açarız, işte artı basarız, bir şeyler yaparız. Onu öyle katlamaya çalışırız. Farklı farklı içerikler düşün-, düşünüyorum. E, kafamda öyle planlar var. Umarım güzel olur. E, son olarak şöyle bir Nesi yumurtası aldım. Yani ben bunun e, içinden çıkan hayvanı gerçekten çok seviyorum. Çok güzel gözüküyor. E, bunun ismini ne koyalım? Yılan mı koysak? Yılan koyalım şöyle. Lans mı olsun? Yok. Kenan mi koysak? Yok. Ne koyalım beyler ya? Neyse biz yine güzel limon ve ceviz koyalım. Limon and ceviz. Oldu mu? Yok. Böyle güzel durmadı. Limon ve ceviz. Tamam ya, bokunu çıkarmayalım. Limon olsun. Limon güzel. Bakalım. Oha. otuz dokuz, yani otuz dokuz günlük olduğuna göre beyler. E, bunun pet tipi altı çıkma olasılığı yüzde sıfır gibi bir şey zaten. E, küçük bir şey çıktı galiba. Küçük mü lan? Yok, o kadar da küçük değil. üç falandır herhalde bu ya. Pet tipi dörtmüş. Bu arada bunu kasar mıyız? Aslında kasabiliriz yani. Bizim razodörümüz var ama e, ben bunun görüntüsünü de çok seviyorum. E, bunu da bir yandan kasabilirim beyler. Siz de seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçekten çok tatlı duruyor. E, bütün petlerin arasında bence en güzeli budur diye düşünüyorum. Her neyse, burada videomu bitiriyorum. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.